Bağırmaktan usandım ama siz azar işitmekten bıkmadınız. Ya ben size kaç kere ekmekleri dilimleyerek yiyeceksiniz dedim. Gökhan!
Gökhan Sırım Ankara, emredin komutanım.
Yemekhanenin sorumlusu sen değil misin? Niye emirlerim uygulanmıyor?
Komutanım, ben ekmekleri dilimleyip dağıtıyorum masalara ama arkadaşlar dolaptan bütün alıyorlar.
Nasıl yani? Kilitli değil mi dolap?
Kilitli komutanım ama aradan elini sokup alıyorlar.
Ha bir de hırsızlık da var yani işin içinde. Sonra da yemedikleri ekmekleri çöpe atıyorlar öyle mi?
Evet komutanım.
Birisi bana bu durumu açıklasın yoksa hepinizi öğlene kadar süründürürüm. Geç yerine.
Emredersiniz komutanım.
Hamza Deli Pınar Erzurum. Komutanım, şimdi ekmekler geceden dilimlenip masalara dağıtılıyor. Bayatlıyor.
Siz de dolaptan tazesini aşırıyorsunuz.
Tabii. Tabii ki hayır. Yani mesela ben yapmıyorum. Yapanı da bilmiyorum. Kabak benim başıma patlayacak. Ben susup yerime geçiyorum. Sağ ol!
Gülün gülün. O kadar arsızsınız ki utanacağınız yerde gülüyorsunuz. Sizin o bayat diye beğenmediğiniz ekmeği bulamayan binlerce insan var bu ülkede. Siz karnınızı doyurun diye vergiler harcanarak alınıyor onlar. Ama bunu anlayacak kafa sizde nerede?
Komutanım, alay komutanımız geliyor.
Bölük! Rahat! Rol! Kat! Karargah destek bölüğü, 2 subay, 1 astsubay, 76 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba asker. Nasılsınız? Siz de sağ olun. Beni rahatla dinleyin. Bugün beni sevindiren ve duygusallaştıran bir haber aldım. Adlı programı hepiniz bilirsiniz herhalde. Sağ olsunlar programın yapımcıları Çanakkale Muharebeleri yıl dönümü nedeniyle programın gelirini Mehmetçik Vakfı'na vermeye karar vermişler. Üstelik de Çanakkale Muharebelerinin efsane alayı 57. alay adına da 56. ve 58. alay askerleri katılmasına karar verilmiştir.
Bize ne lan bundan?
Yaklaşan tatbikat ve denetleme takvimi yüzünden alayın bütün taburları yoğun çalışma içindedirler.
Vedat, 56. alay biziz, farkındasın değil mi abi? Oğlum ne acayip adamsın.
Bu nedenle 56. alayı siz karargah destek bölüğü temsil edecektir. Başarılar dilerim arkadaşlar.
İyi.